Galatasaray 2024 yazında Alman ekibi Freiburg'a 6 milyon euro ödeyerek Roland Sallai'yi kadrosuna katmıştı. Macar kanat oyuncusuyla 30 Haziran 2028'e kadar mukavele yapıldı. Ancak sağ bekte yaşanan problemlerin ardından 28 yaşındaki futbolcu genellikle burada kullanılmaya başlandı. Sınırlı kalmadığı iş öyle bir noktaya geldi ki, dünyaca ünlü Transfermarkt sitesi, 1,83 boyundaki oyuncunun bölgesini sağ bek olarak güncelledi. Yan mevki olarak da sağ ve sol açık gösterildi. Olayın ilginçliği sadece bununla sınırlı kalmadı. Sallai şu anda Süper Lig'deki en değerli sağ bek oldu. SEMEDO ikinci Transfermarkt verilerine göre, Sallai'nin piyasa değeri 10 milyon euro. İkinci sırada 9 milyonla Fenerbahçeli Nelson Semedo bulunuyor. Jelert, 7 milyon ve Mert Müldür, 6 milyon, bu ikiliyi takip etti. Yani Macar futbolcunun sadece bölgesi değiştirilmedi. Aynı zamanda ligimizin en pahalı sağ beki olmayı da başardı.